Daha önce bilginize sunmuştum ki, saltanatın kaldırılması, Lozan Konferansı'na İstanbul'dan da bir delegeler heyetinin davet edilmesi ve İstanbul'un, yani Vahdettin, Tevfik Paşa ve arkadaşlarının da böyle bir daveti, Türk milletinin büyük emeklerle, fedakarlıklarla elde ettiği kazançları küçültmek, belki de anlamsız kılmak pahasına da olsa kabul etmelerinden ileri gelmişti. Tevfik Paşa önce bana bir telgraf çekti. 17 Ekim 1922 tarihli bu telgrafta Tevfik Paşa kazanılan zaferin bundan böyle İstanbul'la Ankara arasında anlaşmazlık ve ikiliği kaldırmış ve milli birliğimizi sağlamış olduğunu yazıyordu. Yani Tevfik Paşa demek istiyordu ki, memlekette düşman kalmadı. O halde padişah yerinde, hükümet onun yanında. Millete düşenin de bu makamların vereceği emirlere uymaktır. Böyle olunca da elbette birliğe engel bir şey kalmamış olur. Yalnız Tevfik Paşa Ankara'dan biraz daha yardım istemek akıllılığını gösteriyordu. O da Barış Konferansı'na İstanbul'la Ankara'nın birlikte davet edilmiş olması dolayısıyla daha önce benden çok gizli talimat almış bir kimsenin elden gelen süratle İstanbul'a gönderilmesini sağlamaktı. Tevfik Paşa'ya verilmek üzere İstanbul'da Hamit Bey'e çektiğim telgrafta, Tevfik Paşa ve arkadaşlarının devletin siyasetini bulandırmaktan vazgeçmelerinin ne büyük bir sorumluluk doğuracağının aşikar bulunduğunu bildirdim. Ne yazık ki Hamit Bey bu telgrafın aynen Tevfik Paşa'ya bildirilmesi gerektiğinde kararsızlığa düşmüş. Bunu kendisine gönderilen talimat sanmış. Bununla birlikte bu telgrafında yazılanlar çerçevesinde Tevfik Paşa'ya 3 gün içinde 5 defa tebligatta bulunmuş. Hatta Tevfik Paşa ve çalışma arkadaşlarının konferansa delege göndermemeleri için gazetelere, ajanslara verilmesi gereken demecin esaslarını bildiren bir müsveddeyi bile kendilerine göndermiş. Bütün çıkarlarını yalnız kirli bir tahtın çürümüş, çökmüş ayaklarına sarılmakta gören Tevfik Paşa ve benzeri paşalardan kurulu Vahdettin hükümetinin gizli maksatlarını ne olursa olsun kabul ettirmekten başka hiçbir şeyle uğraşmadıkları anlaşılıyordu. Tevfik Paşa, bana çektiği telgrafa verilen cevaptan haberi olmadığını bildirdikten sonra, doğrudan doğruya 29 Ekim 1922 tarihli telgrafıyla ve Sadrazam ünvanıyla Meclis Başkanlığı'na başvurdu. Bu telgrafta yazılanlar, Osmanlı devrinin Tevfik Paşalarına yaraşır bir biçimdeydi. Tevfik Paşa ve arkadaşları bu telgraflarında kazanılan başarının elde edilmesine hizmet ettiklerinden bahsedecek kadar cesaret gösterebilmişlerdir.
Efendiler, gayrimeşru olarak Osmanlı Devleti'nin hükümeti adını taşımak gafletinde bulunan Tevfik Paşa, Ahmet İzzet Paşa ve benzerlerinden kurulu son Osmanlı hükümeti üzerinde daha fazla durmanın bir yararı yoktur. Sözü meclis görüşmelerine getireceğim. Üzerinde durduğumuz konu dolayısıyla mecliste 30 Ekim 1922 günü görüşmeler başladı. Birçok konuşmacı birçok şeyler söyledi. İstanbul'daki Osmanlı hükümetlerini ele aldılar. Ferit Paşa devresinden sonra Tevfik Paşa perdesinin açıldığını ve bu perdeyi açanların idraktan yoksun, vicdandan yoksun bir takım insanlar olduğunu belirterek bu adamlara gereken kanuni işlemin yapılmasını istediler. Böyle bir anlayışta olan, yani bize bu kadar ahmakça tekliflerde bulunan kimseler, gerçekten Babıali'nin tarihi kimliğine imzasını koyan ve her şeyden çok oraya bağlı olan şahıslardır dediler. İstanbul'da hükümet adını ve kimliğini takınan adamların hıyaneti vataniye kanununa göre cezalandırılmalarını isteyen önergeler okundu. Efendiler, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmış olduğunu, yeni bir Türkiye Devleti'nin doğduğunu, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu gereğince hakimiyet haklarının millete ait bulunduğunu ifade eden bir önerge hazırlandı. 80'i aşkın arkadaşa imza ettirildi. Bu önergede benim de imzam vardır. Bu önerge okunduktan sonra ciddi olarak muhalif durumuna geçenlerin başında iki kişi vardı. Bunlardan biri Mersin milletvekili bulunan Selahattin Bey'dir. İkincisi İzmir'de asılan Ziya Hurşit'tir. Bunlar saltanatın kaldırılmaması görüşünde olduklarını açıkça belirttiler.
Efendiler, 31 Ekim 1922 günü meclis toplanmadı. O gün Müdafaa-i Hukuk Grubu toplantısı oldu. Bu toplantıda Osmanlı saltanatının kaldırılmasının zaruri olduğunu anlattım. 1 Kasım 1922 günü yapılan meclis toplantısında aynı konu uzun tartışmalara uğradı. Mecliste de geniş bir konuşma yapmak gereğini duydum. İslam ve Türk tarihinden örnekler vererek hilafet ve saltanatın ayrılabileceğini, milli hakimiyet ve saltanat makamının Türkiye Büyük Millet Meclisi olabileceğini, tarihi olaylara dayanarak açıkladım. Hülagü'nün Halife Muttasım'ı idam ettirerek yeryüzünde hilafete fiilen son verdiğini ve 1517'de Mısır'ı alan Yavuz, ünvanı halife olan bir mülteciye önem vermeseydi, hilafet ünvanının günümüze kadar miras kalmış bulunamayacağını anlattı. Bundan sonra bu konuyla ilgili önergeler 3 komisyona, Teşkilat-ı Esasiye, Şer'iye ve Adliye komisyonlarına gönderildi. Bu üç komisyon üyelerinin bir araya gelip konuyu bizim güttüğümüz maksada uygun bir çözüme bağlaması elbette güçtü. Durumu yakından ve bizzat takip etmek gerekti.
Üç komisyon bir odada toplandı. Başkanlığına Hoca Müfit Efendi'yi seçti. Konuyu görüşmeye başladılar. Şer'iye Komisyonu'nda bulunan hoca efendiler, hilafetin saltanattan ayrılamayacağını bilinen safsatalara dayanarak iddia ettiler. Bu iddiaların yersizliğini ortaya koyup çürütmek için serbestçe konuşabilecek olanlar ortaya çıkar görünmediler. Biz çok kalabalık olan bu odanın bir köşesinde tartışmaları dinliyorduk. Bu şekildeki görüşmelerin istenilen sonuca varmasını beklemek boşunaydı. Bunu anladık. Sonunda Karma Komisyon Başkanı'ndan sözü istedim. Önümüzdeki sıranın üstüne çıktım. Yüksek sesle şu konuşmayı yaptım. Efendim dedim, hakimiyet ve saltanat hiç kimse tarafından hiç kimseye ilim gereğidir diye görüşme ve tartışmayla verilmez. Hakimiyet, saltanat kuvvetle, kudretle ve zorla alınır. Osmanoğulları zorla Türk milletinin hakimiyet ve saltanatına el koymuşlardır. Bu zorbalıklarını 600 yıldan beri sürdürmüşlerdir. Şimdi de Türk milleti bu saldırganlara isyan ederek ve artık dur diyerek hakimiyet ve saltanatını fiilen kendi eline almış bulunuyor. Bu bir oldu bittidir. Söz konusu olan millete saltanatını, hakimiyetini bırakacak mıyız, bırakmayacak mıyız meselesi değildir. Mesele zaten oldu bitti haline gelmiş olan bir gerçeği kanunla ifadeden ibarettir. Bu mutlaka olacaktır. Burada toplananlar, meclis ve herkes meseleyi tabii olarak karşılarsa sanırım ki uygun olur. Aksi takdirde yine gerçek, usulüne uygun olarak ifade edilecektir. Fakat belki de bazı kafalar kesilecektir. İşin ilim yönüne gelince, hoca efendilerin merak ve endişeye kapılmalarına yer yoktur. Bu konuda ilmi açıklamalarda bulunayım dedim ve uzun uzadıya bir takım açıklamalar yaptım. Bunun üzerine Ankara milletvekillerinden Hoca Mustafa Efendi, affedersiniz efendim dedi. Biz konuyu başka bakımdan ele alıyorduk. Açıklamalarınızda aydınlandık dedi. Konu karma komisyonca çözüme bağlanmıştı. Süratle kanun tasarısı hazırlandı. O gün meclisin ikinci oturumunda okundu. Ad okunarak oya konması teklifine karşı kürsüye çıktım. Dedim ki buna gerek yoktur. Memleket ve milletin istiklalini ebedi olarak koruyacak ilkeleri Yüce Meclis'in oy birliğiyle kabul edeceğini sanırım. Oya sesleri yükseldi. Sonunda başkan oya sundu ve oy birliğiyle kabul edilmiştir dedi. Yalnız olumsuzluk bildiren bir ses işitildi. Ben muhalifim. Bu ses söz yok sesleriyle boğuldu. İşte efendiler, Osmanlı saltanatının yıkılış ve göçüş merasiminin son safhası böyle geçmiştir.